Hah, ye bebeğim. Ye aşkım benim. Anne tatlısı. Annesinin tatlısı. Tatlı da tatlı.
Onlar yok biliyor musun ortada? Aşağısı da köpek kaynıyor.
Arsa mı?
Yeri köpek.
Annem neden yemiyorsun? Sen yaş mamayı sevmedin mi? Doğru şöyle bak. Biraz yeter miymiş doğuşun? <gasps> Benim oğlum çok tatlı, çok tatlı. Ay. Ne oldu annem? Benim oğlum çok, çok geridesin. Yoksa kafanı okşamak istiyorum. Ne anne tatlısı? Neden yemedin bebeğim? Gel anne tatlısı, ben sana buradan vereyim böyle. Al. Ol aşkım, yeter ki sen ye. Annem benim. İsimsiz meleğimizin kesesine bereket. İsimsiz meleğimizi doyuran, doyurduğu canlar. Buradan bir köpek sesleri geldi de.
Evin içinde onlar.
Ha, sahipli yani.
Ve orada da var sokak köpeği.
Ha, girmişler. Bizimkiler mi dedim de o yüzden baktım. İsimsiz meleğimizin kesesine bereket. Allah razı olsun kendisinden. Mamalarımızı yiyoruz sayesinde. Benim oğlum yiyor. Ye ya anne tatlısı. Annesinin tatlısı. Löpet istiyor bu da ha. Hafif böyle kemikli gelince yok yok diyor. <laughs> Benim oğlum ciğer istiyor galiba. Yapma böyle, yapma böyle. Tatlı olan. Arkadaşların nerede annem? <gasps> Vallahi yoklar. Bakın burası boş. Havalandırmak için açtık. Burada böyle. Ben makarnayı koyayım. Bebeğim. Siyahla siyah beyaz da yok. Değil mi? Siyahla siyah beyaz da yok.
Onlarla beraber geziyorlar herhalde.
Geziyorlar evet. Muhtemelen öyle oldu. Şunu buraya koyalım da.
Onlarla beraber geziyorlar.
Muhtemelen. Al annem. Sen yumuşak yerlerini seviyorsun. Ye benim bebeğim. O ne tatlısı. Annesinin tatlısı. Tatlı da tatlı. Çok tatlı. Ay buz tutmuş. Her yer buz. Buz kırağı olmuş. Ah. Kuşlar da yiyor. İsimsiz meleğimizin kesesine bereket. Allah daha çok versin. Rabbim hiçbir zaman kendisini darda bırakmasın.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Ona ve sevdiklerine, ailesine. Ah, şöyle atalım. Suyu da böyle yesinler. İşte böyle. Oy anne tatlısı. Oy anne tatlısı.
Beyaz gidiyorlar.
Ay. Ha?
Orada siyah beyaz.
Geldiler mi siyahla? İkisi mi geldi? Ay buraya doğru geliyor.
Gel de yemek yiyorlar.
Anam anam geliyor vallahi. Oo. Yaklaşırsa bana söyle. Ben oğluma birkaç lokma vereyim bari de.
Gökyüzü de arkadan geliyor.
Geliyor mu? Geliyor. Gel oraya. Oğlum ne tatlısı. <laughs> Geliyor. Yaldır yaldır geliyor bak. Ne tatlısı.
Yardır yardır gökyüzü.
Gel gel benim bebek kızım. Tıkı tık tıkı tık geliyor bak.
Gökyüzü.
Bak bak hareketlere bak. Hareketlere bak ya. Tıkı tık tıkı tık geliyorsun kız at gibi.
Bak bak gökyüzüne bak bak bak.
<laughs> Elim ıslaktı. <laughs> Nasıl atladı üstüme?
Bak bak bunlar yemek bulmuş Serap.
Hani?
Ağzında yemek var.
Vallahi.
Ee, oğlum neredesin? Neredesin oğlum? Nerede? Nereye gittin sen? Nereye? Nereye?
Annem. Sen onu yemeyeceksin galiba. Ay alamıyorum. Hafif ben de bir tırsıyorum yani. Sana da sırf ne bileyim annem. Al anne. Yalnız o yaş mamayı neden yemedi ben anlamadım ya. Hı? Dört olan. Ah. Ah.
Gezmelere mi gittin onlar?
Böyle de olmaz ki ama yemek seçiyoruz ha. Olmaz. Oluna bilinemez. Ben şeye koysam var. Bak bunu şimdi kıza koysam Hakan. Mis gibi yiyecek benim kızım. Gel. Kuru yerde ye. Kuru yerde anneciğim, kuru yerde. Yemedi İskoçyalı.
O da, o da ne buldu orada hiç?
Çiğ et mi?
Bilmiyorum, götürdü koydu oraya. Hani etler nerede? Boğazlar.
Oradalar.
Boğazlar. Haşladıkların orada mı?
Hı.
Babaya ikram edelim.
Şey İskoçyalı seçiyor ha, biliyor musun?
Sıçıyor mu?
<laughs> Seçiyor, yemek seçiyor.
Ulan dedim sıçıyor vallahi.
Ay ya. E bu da yemedi.
Aç değil bunlar bence.
Gel baba sen ye. Yemeyenin malını yerler oğlum. Al. Al bebeğim. Al. Yaş mama ya. Aa, bu da yemedi. Ben şok. Ben kapıda bekleyen bir kedim var benim sürekli.
Baba gel.
Onlar yiyor. Aa, bir şey söyleyeceğim.
Önüne koydum bir avuç. Yiyor.
Bunu hiçbiri yemedi.
Gel baba. Gel.
Beğenmediler. Allah Allah. Şok ben.
Oğlum kedi maması yemez, ayırt ederler ya. Kedi köpek yer mi Allah?
Öyle mi diyorsun?
Tabii ya, başka ne olacak?
Ay yazık, onlar da orada.
Bak yiyor. Makarna yok mu bugün?
Var, koydum. Şş.
Ha, şu buzu kıralım ya. Şu, şu.
Evet evet bozuk. Ay devrilecek annem. Dur kızım. Dur bebeğim. Dur anne tatlısı.
İçinden yumuşakları seç.
Bakar mısın? Serap burayı çek.
O ne?
Buz. <laughs> Kalıp üstüne çıkmış.
Ne diyorsun? Tabaka mı oluşturmuş?
Evet.
Bakın bu buz.
Kerem bildiğin abi donmuş yani.
Ay at dibe mibe attı.
Ağaç altına atayım.
Ayaklarını kesmesin. Bak gitti ağacın şeyine atıyor.
Orada kar eriyecek orada. Ne, nereye atacak?
Tamam da ağacın dalına doğru niye atıyorsun?
E olsun işte ama. Aç bunlar aç.
Yo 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 yo. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bunlar bana bak. Yemek aramaya gitmiş biliyor musun?
Bence de.
Başlar. Bak o da yiyor. Koydum önünde kıtır kıtır yiyor.
Bir iki tane alsana, ben alamadım babadan. Bir tane küçük lokma aldım.
Babası yemesinler.
E annem yemiyorsun yemiyorsun, sonra gelince yiyor musun sen şimdi? Şuradan da alayım.
Al baba.
Tepside de var çünkü. Ay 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 ay.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Al. Koy yiyor önüne.
Evet evet.
Önüne mi koyacağım?
Koyacağım. Neyse. Aa tabak var orada.
Göster.
Onu versene, ıslamasın yatağı.
Bak. E, koydum ben hep yedi orada.
E, ama ıslaklık oluyor ya. Şu turuncuyu verseydin.
O çok büyük ya.
İyi tamam. Ver bir tane.
Bu da çok pismiş.
Ne var?
O çok pis ya. Oha lan. Bu niye bu kadar ağır?
Su mu var içinde?
Oo, donmuş buza bak.
Su mu var? Ay geç geç. Ha şeymiş. Ha. Ye bebeğim.
Sen makarna mı yiyorsun? İşte şöyle. Sen gene aç kalacaksın ha.
Yalnız yastıklar falan hep ıslanmış.
Gelip makarna yiyor.
Bunlar ıslak giriyorlar ya.
Allah'ım şu güneş çıksa da bir ısınsa şu havalar.
Ya bir e- erise.
Bunlar da kurusa bir an önce.
Evet ya.
Heh geliyor. Geliyor.
Kim?
Yeri dar.
Ha.
Hava almaya takıldı.
Uyu ne tatlışı der. Tatlı olan, tatlı olan, tatlı olan. Ya bir kızım bir dur, babayı bir sev.
O da özlemiş lan. Diyor dışarı. Dünden beri odadasın diyor.
<laughs> Anne tatlısı.
Gel diyor.
Kız dur. Kız bir dur, kız bir dur. Aa su içmeye gelmiş.
Ha.
<gasps> Benim oğlum ya.
Susuyor bu çok içiyor. Ben ne zaman görsem içiyor.
Benim oğlum çok tatlı, çok tatlı. Kurban Taşer ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu bebeğim? Ete mi gidiyor?
İskoçyalı.
Ete gidiyor.
Onları bak gördü orada siyah beyaza gidiyor. Bunlar sabah çıkıyorlar bir tura gidiyorlar.
Bence yemek yemeyecek bu.
Senle, senle ilgilenmiyor mu?
Yemeğe gidiyor. Sence nereye? Ha, arkadaşlarına gidiyor.
Gökyüzü seninle ilgilenmiyor mu? <laughs> Oyun istiyor.
Kesti gidiyor. Bak hiç havlamıyor artık babayı, gördün mü?
Yok onların yanına gidiyor Serap. Ay yavaş.
Yok vallahi hiç iplemedi. Hiç iplemedi.
Korkuttun beni lan. Korkuttun lan.
Baba güzel yiyor. Babayı. Babayı boş ver. Bunlar yemediler. Oh orada geriniyor.
Bak gidecek. Onlara doğru gidiyor.
Onlar da orada bekliyor. E biz çıkalım, onlar gelsin yesinler.
Gidelim. Gidelim.